Herkese merhaba. Bugün birkaç ayrı başlıkta konuşmaya çalışacağım. 15 dakikaları da mümkün olduğu kadar biraz daha sık yapmaya çalışacağım. Olabilirse haftada 3 gibi olacak. Şimdi bu birkaç başlıktan ilki dün çok konuşulmadığı siyasi gündem arasında geçip gitti. Büyük resme herkesin baktığı bir zamanda küçük bir resim, küçük bir detay olarak gözüktü ama ben okuduğumda gerçekten çok üzüldüm ve aklıma gelen şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. O da Karaköy'deki bir sinagogun çıktığını öğrenmiş olduk haberlerden. Bir de Osmanlı hamamı olduğu söyleniyor. 200 yıllık civarında bir 200-300 yıl arası Osmanlı hamamı, 120 yıllıkta 1900'lerde inşa edilmiş Büyük Eşkenazi sinagogu olduğu söyleniyor. Elbette biz şimdi bunu okuduğumuzda yeni öğreniyoruz ama ben o zamana gitti ister istemez aklım. Bu genel ev yapılırken, sinagogun üzerine inşa edilirken elbette o dönem orada yaşayan Yahudiler de, Ermeniler de bunu pekala biliyordu. Bilmemeleri mümkün değil. Ki adı bile Büyük Eşkenazi Sinagogu. Ve orada sadece Yahudiler ya da Ermeniler değil, elbette Müslümanlar da biliyordu. 1900'lerde Osmanlı İmparatorluğu'nun devam ettiği bir dönemde bu oluyor. Ne zaman tabii orası genel eve dönüştü, onun tarihini işin doğrusu araştırmadım. Araştırmayı da tercih etmedim çünkü konu bu değil. Bunu o dönemde bilen insanların bir sinagogun değişmesi, dönüştürülmesine, sonuçta şimdi biz bilmiyoruz, belki şu anda böyle bir şey olmaz ama ibadethanelerin, mesela Alevilerin ibadethanelerinin tanınmadığı, resmi olarak tanınmadığı bir zamanda resmi olarak tanınan ibadethanelerin de bu şekilde kullanılmasının nasıl bir Kendinden gayrısına, ki biliyorsunuz Müslüman olmayanlara da hani gayrimüslim denir. Gayrı olan, benden gayrı, kendinden gayrı olan, merkeze kendini alan. Oysa <clears throat> bir kişi bile olsa bir inancın, ibadetin, inananı ki bütün dinler aslında biliyorsunuz bir kişiyle başlar. Peygamberler nihayetinde bir kişidir ve ondan sonra bunu duyururlar. Dolayısıyla bir kişi olmak çok hafifsenecek bir şey değildir dini tarih açısından. Aksine çokça önemsenecek ve o yalnızlık içerisinde, o belki bir başınalık içerisindeki güçlülüğü de, kararlılığı da, inancı da ifade eder. Kendinden gayrısına olan bu ketumluk, bu nobranlık hala devam ettiğini düşünüyorum. Oysa bizim ihtiyacımız olan şey belki bu kutuplaştırma diye bahsedilen de siyasi olarak günlük hayatımızda farklı partilerden, farklı görüşlerden olsa da dışlanma, güçlü olanın zayıf olduğunu düşündüğünü dışlaması, sonra pozisyonlar değişiyor elbette biliyorsunuz. Zayıf olanın güçlü olduğu bir anda diğerine bu sefer güçlenenin sürekli yani bir diğerini dışlaması, yok sayması, hafifsemesi ve hatta inkar etmesi. Bu döngü bir şekilde devam edip gidiyor. Peki bunu nasıl kıracağız, nasıl aşacağız? Beni belki bu konuşmaya, bu yayına iten şeylerden bir tanesi de bu. Bunun aslında çözümünü, insan ilişkilerinde çözümü bunun zor. Elbette genel geçer şeyler söyleyebilirim ama bunu ikna edici olarak söylemek ya da yahut bir diğeri dışlayan insanın da mesela diyelim ahlaki olarak, diyelim siyasi olarak, diyelim günlük yaşamda benim ya da bir başkasının söyleyeceği şeyleri aslında eşitlik üzerine, özgürlük üzerine söyleyeceği şeyleri bilmediğini düşünmüyorum. Güçlü olduğunda insan bir şekilde o güç sarhoşluğu deniyor buna ama ben çok sarhoşluk olarak bunu görmüyorum. Gayet aklı başında bir tavırla bir tür ölümsüzlük hissine kapılarak, bir tür asla pozisyonunu kaybetmeyecek hissine kapılarak bir diğerine ne yazık ki bu kötülüğü yapıyor. Ta ki kendisi de zayıf olana kadar ki açıkça söylemem gerekirse zayıf olan herkes de objektif olarak zaten demokrasi ister istemek zorundadır. Çünkü aksi halde, yani sistemin böyle olduğu yerlerde aksi halde yaşama olanağı, ifade etme, hatta ve hatta inancını sürdürme olanağı bile ne yazık ki yok.
Oysa eşitlik, özgürlük sisteminin güçlü olduğu yerlerde sizin güçlü olmanıza gerek yoktur. Bir kişi bile olsanız zaten o sistem, o toplumsal yapı sizi koruyacaktır. Önemli olan da zaten kalabalık olanın korunması değildir. O nihayetinde yasalara hakim olduğu için. Yasaları çıkartan ve dahi yazan olduğu için o zaten korunmaktadır. Korunması gereken, korunma ifadesi de biraz aslında rahatsız edici. Kendi başına bırakılması, kendi istediği gibi yaşamasına zemin sağlanması gereken daha az olandır. Burada az ya da çok olmayı sadece bir başka halklardan olmaya göre değil, diyelim ki ağırlıklı Sünni ekolün içerisinde iseniz eğer bir dini inanç olarak onun içerisindeki farklılıklar için de kastediyorum elbette. Onun içerisinde de azınlık oluyor olabilirsiniz pekala. Başınıza iş geliyor olabilir. Yalnız kalıyor olabilirsiniz. Buradan bu yasaların yazılması, insan eliyle yazılması konusundan Cemal Kaşıkçı'ya geçmek istiyorum. Bugün Bekir Bozdağ'da, yeni Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, bu davanın Suudi Arabistan'a devrinin gayet yasalara uygun olduğunu söyledi. Ve daha önce hiç uzun zamandır sesini duymadığımız bir şekilde Hüseyin Çelik buna hızla cevap verdi. Ve hatta şunu da söyleyelim, çokça yazılıyor. Abdülhamit Gül'ün zaten buna itiraz ettiği için istifaya zorlandığı da eski Adalet Bakanı'nın söyleniyor. Hüseyin Çelik uzun zamandır konuşmuyordu. Başka bir sürü adaletsizlik olduğunda da konuşmuyordu ama bu sefer konuştu. Bu bir yarılma mı, bu bir çatlama mı bunu bilmiyorum. Ama konuşması elbette çarpıcıydı. Hüseyin Çelik eski Kültür Bakanı, Eğitim Bakanı ve parti sözcüsü. Uzun dönem AKP'nin sözcülüğünü yapmış birisi. O yüzden sözlerini, söylediklerini hafife almamak gerekiyor. Onu konuşturacak kadar da kızgın olduğunu, ki bugüne kadar kızmamış ya da en azından söyleyecek, kamuya söyleyecek kadar kızmamış birisinden bahsediyoruz. Açığa kızgınlığını ya da eleştirisini açığa çıkartmamış birisinden bahsediyoruz. Onu konuşturacak kadar da, yani bunu yasalara uygun olabilir ama vicdana uygun değil, ahlaka uygun değil diye bir açıklama yaptı ki ben de öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten de konu yasalara uygun olması değildi ki zaten yasalara uygun olmasa bunu yapamazsınız. Usulen de olsa. Elbette şunu biliyorum, hani bazen hoşlarına gitmeyen kararlar çıktığında bazen Devlet Bahçeli'de, bazen Anayasa Mahkemesi'nin mesela HDP kapatılmazsa Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım dediğini hatırlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Anayasa Mahkemesi'nin kararından hoşlanmadığında tanımıyorum bu kararı, saymıyorum bu kararı dediğini hatırlayalım.
Ama ona rağmen iktidar kendileri olduğu için elbette yasalara uygun olarak bunu yapmış oldular. Fakat gerçekten yasalara uygun olması, ki yasalar konjektüre göre hepimiz biliyoruz ki değişir. İhale yasaları mesela ne kadar çok değişiyor değil mi? 190'da kaldım ben en son, o kadar çok değişmiş. Onun bir anlık, yani diyelim ki mesela 190 kere değişmiş bir yasadan bahsedelim, bir kanundan bahsedelim. Onun diyelim ki 175. değişimine denk gelen şeyde doğru yapmış olabilirsiniz ama 176.sında o yanlıştır mesela. Hani doğru ve yanlış yasalar nezdinde bu kadar da aslında konjonktüre göre, insanların bakışına göre hızla değişiyor olabilir. Bunlar sonuçta insanların ihtiyaçlarına, esas gerçeği söyleyelim, iktidarın yazdığı çünkü metinler, çünkü iktidara siz zaten aslında bunun için onay veriyorsunuz. 5 yılda bir de olsa benim adıma yönet demiş oluyorsunuz. O da sizin adınıza elbette 85 milyon toplayıp her seferinde soramayacağıma göre ben bunu böyle yapıyorum diye pekala diyor olabiliyor. Yani bu kötüye kullanım tabii ki. İnsanların temsili yönetimin kötüye kullanımı. Bir diğer dert ettiğim başlıksa Üçüncü İttifak diye bahsettiği Temel Karamollaoğlu'nun ittifak içinde ittifak diye bugün de açıkladığı, aslında Deva ve Gelecek Partisi ile belki bir ittifak içinde ittifak kurabiliriz dediği açıklama. Bir şunu söylemeliyim, Üçüncü İttifak diye bir ittifak adı resmileşmese de var. Yani üçüncü olarak geçiyor. Hatta bazen Demokrasi İttifakı diye geçiyor. HDP ve 7 Sosyalist, Sol Sosyalist Parti'nin bir ittifakı. Bu HDP zaten siyasi hayatı boyunca yok sayılmaya karşı bir var olma mücadelesi veriyorken ve %13'lere kadar gelmişken Saadet Partisi şu anda yok sayılan, kendisi de zaman zaman yok sayılan, hakir görülen ve hatta Cumhur İttifakı'nda bir dönem katılmaya çalışılan Temel Karamollaoğlu'nun da bizatihi yok sayılmaya çalışıldığı bir dönemde kendisinin de tabii ki yok sayması, HDP'nin kurduğu 3. İttifakı ona bu şekilde dillendirmesi bence ne yazık ki insanların bu konudaki hassasiyet bilincinin hala oturmamış olmasıyla alakalı. Oysa HDP ve 3. İttifak diyelim ona, belirleyici bir parti. Bunu bir önceki yayında da söylemeye çalışmıştım. Peki burada dönmek istersem Millet İttifakı'na, biliyorsunuz daha önce İYİ Parti'ye defalarca Cumhur İttifakı tarafından çağrı yapıldı, evine dön de dendi. Daha Tam tersinden çağrıya olumlu cevap gelmeyince bu sefer de tehditvari, bunlar hatta iyi günleriniz diye tam tersine itmeler de, yani itme çekme yöntemiyle sözler de sarf edildi. Fakat buna rağmen Millet İttifakı bir şekilde dağılmadı ve aslında o zorlu süreçleri, yani basınç altındaki süreçlerde benim gördüğüm kadarıyla daha da kenetlendi. Fakat bu basıncın ortadan kalktığı bir anda Temel Karamollaoğlu'nun böyle bir açıklama yapması, barajın %7'ye çekilmesi, bunun MHP için olduğu söyleniyor ki ben de öyle düşünüyorum. Ama belli ki Millet İttifakı içerisinde belki de hesaplanmayan bir duruma yol açmış gibi de görünüyor. Basınç ortadan kalktığında ki Temel Karamollaoğlu İYİ Parti ve Demokrat Parti'nin arasında böyle bir ittifak var ise bizim aramızda niye olamaz, neden olmasın Deva ve Gelecek Partisi de diye söylüyor ve %7'yi tabii ki alabilme ihtimallerini söylüyor. Alabilirlerdi. Doğru da bu. 8'de olabilir, 9'da olabilir. Hatta barajı geçme ihtimalleri yüzünden daha da yüksek de çıkıyor olabilir. Ama bunun bu haliyle Millet İttifakı içerisinde bir tür bana kalırsa pazarlık, gücünü arttırma, pozisyonunu arttırma olarak göründüğünü söylemeliyim. Ve şu efsane doğrulanıyor. Baskı, eğer bir eşiği aştıysanız sizi birleştiriyor gerçekten, bir direnç oluşturuyor. Ama eğer baskının ortadan kalktığı durumda da derhal ne yazık ki bu tür sarsılmalar oluyor, olabiliyor. Olabiliyor değil, oluyor işte. <laughs> Şu anda yaşıyoruz. Bu nereye varacak? Bunu kestirmek zor. Fakat birdenbire böyle bir açıklamanın gelmesi, yani Demokrat Parti ve İYİ Parti arasında bir ittifak var, bizim aramızda niye yok diye bir tür bugüne kadar farklı, yani ki bu ittifak eğer var ise bugün ortaya çıkmadığına göre %7 barajından sonra ortaya çıkmış olması elbette biraz dikkat çekici. Bu ortak beraber yaşamanın olanaklarının, güçlü beraber güçlenmenin olanaklarının zayıflatıldığını da gösteriyor bana kalırsa. Oysa benim inancım odur ki bundan sonraki dönem Türkiye'de bir koalisyon dönemi olacağını, tek kişinin iktidarındaki her şey hızlı oluyor gerçekten ama hızlı olan şeyin hiç de halkın lehine pekala olamayacağını, ki her şey hızlı oluyorken mesela orman yangınlarında uçaklar hızlı alınamadı mesela, bazı şeylerde çok yavaş oluyor tabii ki ama koalisyon dönemi, yani bir denge döneminin ne ihtiyacımız olduğunu Denge döneminde bir diğerini duymanın öneminin ortaya çıktığını, olacağını düşünüyorum ki bizim ihtiyacımız olan şey ise duyulmak. Duyulmak için de elbette konuşmanız gerekir. Yani duyulma ve konuşma döneminin olacağı bir Türkiye öngörüyorum. Umarım bunun olanakları ortaya çıkar, bir büyük koalisyon dönemi ortaya çıkar. Bunun içerisinde elbette HDP de olmalıdır. Ama HDP sürekli Mithat Sancar yeni açıklamasında da ilkelerden bahsetti. Bu da tabii ki ancak ilkelerle olabilir. O konjektüre göre davranmak olabilecek bir şey değil. Konjektüre göre davrandığınızda belki güçlü olabilirsiniz ama prestijiniz olmayabilir pekala ya da en önemlisi güveniniz olmaz. Güvense gerçekten çok zor inşa edilen bir şey. Peki, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Gene 15 dakikayı geçmişim, kusura bakmayın, 16 dakika olmuş. Hoşçakalınız, görüşmek üzere.